Bizim yaptığımız pide Diyarbakır'da yok.
Beş farklı et ürünü giriyor değil mi Veysel abi?
Evet abi. Sucuk bir, kavurma iki, kuşbaşı üç, tavuklu mantarlı dört, lahmacunumuzun iç harcı kıyma beş.
Bir hafta boyunca gelip yemek bizdenin geldiğini söyledi. Bir hafta az değil mi ya? Patron iki hafta yapalım. Yapalım.
on gün yapalım.
Tamam. <laughs>
<laughs> Etin genetiğiyle oynamıyoruz biz.
Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Bugün yine Diyarbakır'dayız. Diyarbakır'dan sevgiler, selamlar. Hava güneşli. Dedik ki bugün güzel video çekelim. Neredeyiz? Diyarbakır yetmiş beşte Tekel Kavşağı'nın tam karşısında efendim. Keşfet Et Dünyası'na geldik. Burada ustamız etin dışında metrelik atom pide yapıyor. Daha önce Diyarbakır'da başka mekan yapmıyordu. Ustamız yapmaya başladı. Biz Instagram'da çektik. Baya bir ilgi uyandırdı. Gelenler de yedikten sonra baya bir sevdi. Biz dedik ki bunu YouTube'daki kitlemize gösterelim. Bu atom pide nasıl yapılıyor? İç malzemesi nelerdir? Nasıl pişiyor? Tüm detayları ustam bize anlatsın. Hazırsanız içeri geçiyoruz. Veysel ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Senin efsane kebaplarını yedik ama bir de sen kebaplar kadar pideyi de çok iyi yapıyorsun.
Evet abi.
Sendeyiz. Nasıl başladı bu iş? Bize anlat abi.
Ya abi Diyarbakır'da bildiğimiz normal standart pideler vardı.
Evet.
Bizim yaptığımız pide Diyarbakır'da yok. Böyle bir pide yapalım diye düşündük ve yaptık. İşleme koyduk.
Evet.
Çok şükür gelen müşteriler, misafirlerimiz hepsi beğendi abi. Yiyen bir daha geldi abi.
Evet. Bir de ön yargılar vardı. İçine katılan beş farklı et ürünü nasıl aynı sıcaklıkta pişiyordu?
O, o bizim ustamızın işi.
Onu da. Evet.
Onu da bir şekil ayarlıyor. Biz pidenin içine kendi yaptığımız sucuğu koyuyoruz abi. Kendi yaptığımız kavurmayı bırakıyoruz abi.
Evet.
Kuşbaşı et, tavuklu mantarlı et. İsterseniz mutfağa geçelim.
Tüm detayı orada anlatalım.
Tüm detayları orada anlatalım abi.
Tamam abi. Arka tarafa ustamızın yanına geçelim.
Aynı zamanda et reyonumuz da eşi benzeri olmayan bir et reyonumuz da mevcut abi.
Ustam, pidenin içine giren tek tek bütün malzemeyi anlatabilir misin?
Abim kavurmamız burada. Kavurmayı kendimiz yapıyoruz. Dana kavurma. Kasap sucuk kendimiz yapıyoruz abi, kasap sucuğumuzu.
Sucuğu da kendin yapıyorsun.
Evet abi.
Tamam.
Sucuğun da imalatı bize ait. Tabii pideye kavurmayı kullanırken kavurmayı böyle doğruyoruz abi.
Yumurta buluştuğu zaman rahat olsun diye.
Evet. Evet abi. Kaşar var, pideye bırakıyoruz. Dana kuşbaşı etimiz var. Pideyle buluşuyoruz.
Kuşbaşı pidenin iç harcını kullanıyorsun.
Evet abi.
Tamam.
Burada tavuklu mantarlı pide harcımız.
Son olarak da kıymanın iç şey lahmacun iç harcı da geliyor.
Son olarak sucuğu. Evet.
Unutma abi onu.
Lahmacunun iç harcı neyse?
Lahmacunun iç harcı da giriyor. Lahmacunun iç harcı neyse pidedeki de odur abi.
Tamamdır. beş farklı et ürünü giriyor değil mi Veysel abi?
Evet abi. Sucuk bir, kavurma iki, kuşbaşı üç, tavuklu mantarlı dört, lahmacunumuzun iç harcı kıyma beş.
Şimdi normalde hem dörtlü var hem de ikili var. Biz bugün dörtlüsünü yapacağız.
Evet.
Şefim bize ikili ve dörtlü tabağı verebilir misin? Akılda kalmasın başta. Heh.
İkili efendim, buyurun.
Evet. Bu ikili.
Bu ikili tabağımız abi.
Evet. Biz bunun dörtlüsünü isteyeceğiz. Dörtlü de büsbüyük oluyor şu şekilde.
Şöyle yapalım abi.
Neredeyse yarısı geliyor. Evet, aynen yarısı geliyor. Biz dörtlü onu isteyeceğiz, bilginiz olsun. Ne demek istediğimi videonun sonunda anlayacaksınız. Şimdi dörtlü olduğu için dört tane böyle hamur üst üste yoğruluyor. Kesinlikle böyle hani şeyden kaçma yok. Hamur miktarı artıyor, bilginiz olsun. Değerli ustam, normal günlük yediğimiz kuşbaşılı, kaşarlı pidenin hamuru neyse aynı hamuru kullanıyorsunuz değil mi?
Evet. Evet, aynı hamur, mayası hamur.
Ekstra bir maya falan yok şimdi.
Hayır, maya ağırlaştırmasın diye maya kullanmıyoruz efendim.
İnce oluyor bu şekilde de.
İnce oluyor, çıtır oluyor, yemesi de rahat oluyor efendim.
Tamamdır ustam. Şimdi sendeyiz. En başında nasıl yapıyorsun? Sendeyiz abi.
Önce şöyle etrafını kıvırtalım diye.
Tamam. Bu arada şimdi videoyu izleyenler kesinlikle diyecek ki abi eldiven niye kullanmıyor? Eldivenle açılıyor mu ustam pide?
Eldivenle açılmaz, bir de sıcak olduğu için yanıyor zaten. Elimizde de yanıyor, daha da sıkıntılı oluyor.
Değil mi?
Evet.
Birçok kişi soracak. O yüzden ben önden bir sorayım dedim sana. Bu dörtlü olan atom metrelik pidemiz.
Bu dörtlü efendim. Evet, metrelik pidemiz.
Ondan sonra susamımız geliyor.
Susamımız geliyor.
Tamam. Kare.
Susamımızı üç çeşitten karıştırmışız Erdal abi.
Üç çeşit susam var içerisinde.
Evet.
Ondan sonra ustam.
Şimdi kürekte bunun iç malzemesini hazırlayacağız.
Tabii. Tabii bunu yapmak büyük bir emek istiyor.
Ta tabii.
Evet. Göründüğü gibi değil. Baksana bayağı bir küreği bayağı bir zorladık yani. Boydan boya. En başa nereye ne geliyor ustam?
En başta kavurmamız geliyor efendim.
Tamam. Kavurmamızı atıyoruz. Yalnız bu arada senden ricam ustam standart olsun.
Evet.
Yani normal günde gelen kim neyse aynısını istiyorum senden abi. Bol olmasın ha. Sen sanki yarısını kavurma bıraktın.
Kesinlikle Erdal abi.
Nasıl oldu böyle?
Yok yok. Standart budur.
Emin misin?
Evet.
Allah Allah. Tamam, sendeyiz. Ondan sonra neyimiz geldi?
Şimdi kuşbaşı pidemiz geliyor.
Bir sıralama var mı?
Bir sıralama var çünkü iki renk yan yana koymuyoruz.
He tamam.
Gökkuşağı gibi bir renk yapıyoruz burada.
Hani erken pişme ya da geç pişme olayı var ya.
Yok.
Renk uyumuna dikkat ediyorsun sadece.
Evet.
Ondan sonra tamam.
Şimdi tavuklu mantarlı pidemizi bırakıyoruz. Şimdi de kaşarımızı bırakıyoruz.
Kaşar nere üzerine geliyor abi?
Kaşar ayrı bir bölüm yap yapıyoruz. Ondan sonra kuşbaşının üstüne de kaşar atacağız.
Tamam. Tamam. Sucuğun altını hazırlıyorsun ustam sen orada.
Evet. Kaşarın üstüne atıyorum sucuğu. En son kıymamızı bırakıyoruz.
Çünkü
Kıyma erken piştiği için biraz daha ucuna bırakıyoruz.
evet, onu sen söyle. He. Evet.
Kavurmadan şekilde kuşbaşı biraz da.
Sanki ustam bak bir şey söyleyeyim. Sanki kavurmaya sanki torpil yaptın, yoksa yok.
Evet.
Standart mıdır yoksa bu şekilde.
Standart budur bizim.
Tamam diyorsun ki adam etin tadını alsın bu pidede.
Evet.
Tamam.
Peki sucuk nerede kaldı?
Sucuğumuzu atıyoruz.
Bak usta bile heyecanlandı ha, gördün mü?
Evet.
Evet. O zaman kaşarı tek başına gönderecektin.
Daha işlem var Erdal abi, daha çok işlem var.
He, var değil mi? Tamam. Tamamdır.
Şimdi sus, mısırımızı atıyoruz.
Sus. Nerede buluşturuyorsun? Tavuğun üzerine.
Ta- tavukla sucuğun üstüne atıyoruz.
Tamam. Bu arada bunu da söyleyelim. Eğer ki birisi bunlardan birini beğenmezse, önden söylerse çıkartabiliyoruz değil mi?
Tabi tabi. İstediğin örneği çıkarıp ekleyebiliriz.
Tamam.
Şimdi içeri atıyorum.
Tamam abi. Sendeyiz abi. Kaşarımız nerenin üstüne geldi ustam?
Kuşbaşı kaşarın kuşbaşının üstüne geldi efendim.
Tamam. Kavurma da atıyor musun kaşar yoksa?
Hayır.
Atmıyorsun.
Kavurma yumurtalı, kuşbaşı kaşarlı yapıyoruz.
Tamamdır abi. Bu pide normalde çok emek istiyor. Bir de zaman istediği için gelenlerin bu aşamayı bilmesi gerekiyor ki anlık lahmacun gibi çıkmıyor.
Evet. Evet usta. Anlık lahmacun gibi çıkmıyor.
Evet. Böyle sürekli karıştırıyorsun.
Yani evet. Çünkü beklemek için de bunu çıkarıyoruz.
Evet. Pidemiz hazır.
Evet.
Şöyle çıtır çıtır, gevrek.
Çıtır çıtır. Evet.
Evet.
Rengarenk.
Bakar mısın? Aynen dediğim gibi renk cümbüşü oldu.
Evet.
Şimdi bunu nasıl porsiyon yapıyoruz? Onu da göster bize.
Hemen.
Eline koluna sağlık. Bu iki, dört kişilikti.
Evet abi.
İsteyene iki kişilik yapılabiliyor.
E tabi isteyene iki kişilik, isteyen dört kişilik yapabiliriz.
Ama tek kişilik yok.
Tek kişilik yok.
Tamamdır ustam. Eline koluna sağlık. Teşekkür ederim ustam.
Afiyet olsun şimdiden.
Senden güzel şeyler de bekliyorum.
İnşallah gelecek devamı.
Tamamdır. Ve dörtlü metrelik atom pidemiz geldi.
Hazır abi.
Abi efsane bir pide görünüyor. Diyarbakır'da senden başka yapan yok.
Diyarbakır'da yapan yok abi.
Değil mi?
Evet.
Bu bu şekilde dört kişilik yanına gelen kaç farklı ikram var abi? İkramlarımızı sayalım.
Abi çiğ köfte var, ezme var, lahana turşusu var, soslu soğanımız var, normal soğanımız var, maydanozumuz var. Bir de mevsim salatamız var abi.
Yemekten sonra da kişi başı bir tane sütlaçla ikram ediyorsun abi.
İkram.
Peki bugün itibariyle fiyat ne kadar abi?
Fiyat dört kişilik beş yüz abi.
dört kişilik pidemiz beş yüz lira.
Evet, beş yüz.
Yakın zamana zam gelme ihtimali var mı?
Evet var abi.
Var. Ama biz bir ayı tutacak mıyız abi? Evet.
Tutarız abi, sen hatırlısın.
İki kişilik olunca ne kadar oluyor peki?
İki kişilik olunca üç yüz T L.
üç yüz T L oluyor.
Evet.
Zaten normal dışarıda bir pide yese kuşbaşı kaçta pidenin zaman yüz seksen ile yüz altmış iki yüz bandındadır.
yüz seksen, iki yüz. Evet.
Ama burada iki kişilik yediğin zaman üç yüze geliyor.
Evet abi.
Ama bu dört kişiliktir.
Evet abi.
Önce nereden başlayalım?
Abi önce kavurmadan başla.
Evet. Kavurmadan önce sen başla abi. Ben bir şey söyleyeyim. Şefim alabilir miyim seni? Evet. Şefim bir şey söyleyecek bize. Şefim sen söyleyebilir misin?
Tabii, merhabalar, ben e, Süleyman Şef efendim. Bizim şöyle dört kişilik bir pidemiz var. E, dilerseniz yumurtalı isterseniz yaptırabiliriz, yumurtasız isterseniz yaptırabiliriz. Sizin tercihinize bağlı efendim. Siz nasıl isterseniz, nasıl gönül hoşluğuyla yemek isterseniz o şekilde yaptırabiliriz. Size kalmış. Biz size aitiz efendim. Biz sizin için buradayız.
Hizmet bizden, yemek sizden efendim. Buyurun, her zaman bekleriz.
Teşekkür ederim şef. Eline koluna sağlık. Şef şunu söylüyor.
Yok,
Diyor ki beğenmediğin bir şey varsa, yumurta sevmiyorsan, alerjin varsa bana önden haberini ver. Ben ona göre katmam. Rahat rahat yiyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Piştikten sonra geri dönüşüyor bu işin haberiniz. Çünkü bir de dört metre şey dört kişilik olunca daha sıkıntı oluyor.
Geri dönüşü yok abi. Bir şey daha eklemek istiyorum Erdal abi.
Abi sen başla. Ekle abi. Evet.
Şimdi bu pideyi Diyarbakır'da yapan yok. Bazı illerde gördüm ama ekmekleri mayalı olduğu için ekmekleri kalın oluyor, hamur oluyor.
Evet.
Yediğin zaman şişiriyor seni abi. Bizim metrelik pidedeki amacımız incecik hamurun üstüne abi. Çıtır hamur.
Ben de sana bir şey söyleyeyim Veysel abi. Bu kadar ince olduğu için ve gevrek olduğu için bazen insan aklına şu geliyor. Abi diyor bu dört kişi bizi doyurur mu? Doyurur mu Veysel abi?
Bence doyurur Erdal abi.
Mesela daha önce geldik, mesela geldim gördüm Instagram'dan sonra birçok kişi doyuyordu. Ama çok böyle aşırı doyan dersen
Abi, abi mesela var adam bünyesi kuvvetlidir abi.
tek başına. <laughs>
Bunu tek başına yer.
Evet. Genel anlamda doyurur, bilginiz olsun efendim.
Doyurur abi. Doyurucudur.
Bu da bizim e, kavurmamız abi. Sen tadına bak Veysel abi. Çıtır çıtır olmuş bu arada. Şimdi patron Instagram'da değil, YouTube'da izleyen takipçilerimize özel bir hafta boyunca gelip yemek bizden geldiğini söyledi. Bir hafta az değil mi ya? Patron iki hafta yapalım. Tamam mı?
on gün yapalım.
Yok iki hafta yapalım.
on gün yapalım.
Tamam iki. <laughs> İki hafta boyunca bu video yayınlandığı zaman Perşembe akşamı dahi iki hafta boyunca yemek bizden geldiğini söyledi.
<laughs>
Normalde yok böyle bir şey. Bak zorluyorum. Sırf siz bunun tadına bakın, anlayın, görün diye. Ön yargısı olan çok insan var. Bu et de bu et nasıl pişiyor diye çok sorular var. O yüzden diyorum ön yargısı kırıp gelsinler. Suyumuz ve ayranımız ikram efendim. Kişi başı bilginiz olsun. Bu indirimini aldıktan sonra gömmeye devam edelim. Sucuk da gerçekten efsane oluyor. Özellikle kasap sucuğu daha güzel oluyor. Gerçekten çok güzel olmuş ama.
Ben de tadına bakayım abi sucuğun.
Sen abi. En çok akılda kalan şey işte şurada şu nasıl pişiyor diye. Ama gerçekten ustalık suyu hakkını vermiş ustam.
Pide ve lahmacun sevmeyen arkadaşlarımın bizde et alternatifi de var. Bu konuda çok iddialıyım abi. Kebap çeşitleri. Damakta iz bırakacak et çeşitleri var bende abi.
Evet.
Bir de benim bir özelliğim var abi. Eti kesinlikle soslamıyorum. Sadece tuzlayıp ateşe atıyorum. Eti yumuşatmak için herhangi bir ürün kullanmıyorum abi. Etin genetiğiyle oynamıyoruz.
Lahmacun ve pide sevmeyenler varsa ızgara değil, etin kendisiyle böyle güzel çeşitlerim var senin o konuda.
Evet. Evet.
Reyonda görmüştüm.
Evet.
Onlarla ilgili çok güzel kebaplar yapıyor. Özellikle lava tavada.
Evet. Evet.
Onları tavsiye ederim efendim. Çayda buluşuyoruz o zaman. Pidemizi yedik. Karnımızı doyurduk. Şimdi ikram olan böyle Veysel abinin eşi bizzat bu sütlaçları kendisi yapıyor. Bu da ikram olarak geliyor.
İkram olarak geliyor.
Çayla birlikte bilginiz olsun efendim. Veysel abinin bir şartı var. Sendeyiz abi.
Abi biz şimdi pidede suyu ikram verdik. Ayranı ikram verdik.
Tamam.
Sütlaç verdik.
Tamam.
Yalnız bir şartımız var abi. Herkes YouTube'da beğenecek, yorum yapacak abi. Dostlarımın, misafirlerimin yardımıyla bu Diyarbakır'da olmayan pideyi Diyarbakır'a duyuracağız. Mis- gelen misafirlerimizin yardımıyla yapacağız.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Özellikle gelip ikram olan çayı, ondan şey ayranı, suyu içtikten sonra bu tür arkadaşlarımızın yorumlarını, gerçek yorumlarını bekliyorum. Bizim için gerçek yorumlar önemlidir. Siz ne düşünüyorsunuz efendim? Bu tür videoların daha çok gelebilmesi için, bu tür ustaları daha çok gösterebilmek için efendim kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın efendim. Sizlere farklı video çekmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olduktan sonra paylaşmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diyarbakır'dan herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun efendim gelenlere.